Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle ikinin katları artı bir ilmek olarak kolay yapabileceğiniz iki şiş örgü modelin anlatımını yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Öncelikle bir tane ters ördüm. Sonra örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Bir tane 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 örmeden aldım. Bir tane ters ördüm ve kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Modelimin diğer yüzüne döndüm. Ön yüzü gözüküyor ama burada ilmeklerimizi arkadaşlar tamamen sıra sonuna kadar ters örüyorum. Kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Çevirdim modelimi. Şimdi bir kez daha tekrar edelim. Her zaman tersle başlayıp tersle bitiriyoruz. Unutmayın lütfen. Şimdi tekrar bir ters, bir tane örmeden aldım. Bir tane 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 ters ve kenar ilmeğini örerek sıramı tamamladım. Çevirdim modelimi. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sırası gelen ilmeklerimi şöyle ters olarak örüyorum.
Kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Çevirdim modelimi. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir ters bir tane örmeden alarak ilerliyoruz. Bu model lastik yapılabilir, bere yapılabilir, atkı yapılabilir. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Şöyle. Ben kamera arkasını hazırladım. Çift taraflı kullanabileceğiniz güzel bir model. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgü fikirlerinde görüşmek dileğiyle. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.